Şey yapıyoruz ya, bakım yapıyoruz.
Ha şimdi
Araba yolda kalmış, yağı yok.
bakmıyorlar, bakmıyorlar.
Adem Hoca gelsin, yağına baksın, suyuna baksın, tamamlasın.
Hiç, hiç sadece binelim gidelim. Hiç bir yağına bakalım, suyuna bakalım yok.
Yolda bakım mı yapıyoruz arkadaşım ya?
Hiç.
Böyle bir şey var mı?
Gerçi bu da yağsız gidiyormuş yani Citroën.
<laughs> Gidiyormuş değil mi? Evet.
Maşallah ya.
Yağsız giden Citroën yapmışlar.
Aynen öyle.
Citroën bence sana bir ödül vermeli. Bunda su da yoktu.
Yağsız ve susuz.
Hem yağsız hem susuz. Bence başlık güzel. Şimdi biz bunu geçici olarak hareket haline hareket edecek şekilde bir ilçeden bir ilçeye ya da mahalleden mahalleye geçici bir şekilde ayarladık.
Sokaktan sokağa.
1 litre yağ koyduk. Yağ seviyesini normal getirdik. Ama buna bakım yapılacak. Komple bakım yapılacak. Haberin olsun. Hafta sonu aracı alıyoruz. Hem motor yağ bakımı, antifriz bakımı, far bakımı. Şu farlar zaten solmuş.
Far böyle.
Bu farları temizleyeceğiz.
Evet.
Evet, güzel bir bakım yapacağız araca. Ama şimdilik en azından artık kafan rahat bir şekilde gezersin, tamam mı?
Artık iki sokak gidebilirim.
<laughs> Yok, istediğin yere gidersin şimdi.